Muhammed Suresinin 24. ayeti tedebbürle alakalı bir ayettir. Tam da Kur'an üzerinde mütedebbir bir konukla beraberiz. Kur'an hakkında kafa yormuş, Kur'an hakkında mesai tüketmiş, yıllarını Kur'an'ı anlamaya ve anlatmaya vermiş kıymetli hocamdan Muhammed Suresinin 24. ayetini, tedebbürle ilgili ayetinin ne demek istediğini sizden dinleyelim değerli hocam.
Şimdi Arapçada olan ve fakat başka dillerde olmayan ve Kur'an-ı Kerim ayrıca Rabçe olduğu için Kur'an'da düşünmekle ilgili çeşitli kavramlar var.
Evet.
Mesela tefekkür, tezekkür, taakkul ve tedebbür.
Bir de tefekkuh.
Şimdi bu ayeti kerimede Allahu Teala sorusunu tedebbür üzerine soruyor.
Evet.
Şimdi burada Kur'an, tedebbür ve gönül meselesi bu ayeti kerimeyi örmüş. Şimdi ayet-i kerimeyi okuyup manasını verdikten sonra açıklayayım size.
Buyurun.
Efela yetedebberûnel Kur'âne. Onlar Kur'an üzerine tedebbür etmiyorlar mı? Düşünmüyorlar mı? Em alâ kulûbin ekfâluhâ. Yoksa onların kalbinde kilit mi var? Kalplerin üzerinde kilit mi var diyor Allahu Teala. Böyle bir soru soruyor. Şimdi mesele şu. Tedebbür aslında arka demektir.
Debere, dübür.
Evet, dübür buradan gelir, arka demek manasına gelir. Şimdi tefekkür dediğin zaman bir konunun yüzü, görünen kısmı ile tefekkür etmek anlamına gelir. Tezekkür de ibret alacak bir şekilde olan düşünmedir. Teakkul de, tefakkuh da gönülden gelen bir anlayış ve düşünce biçimi oluyor. Tedebbür ise meselenin arka boyutunu düşünmek manasına gelir. Farkı budur. Diğer düşüncelerle farkı tedebbürün budur. Tedebbürün bu kelimenin kök kelimesinin de kök anlamı köktür. Yani debbera kelimesini fekut'a dabirul kavmillezine kezzebu bir ayetinde dediği zaman Allahu Teala En'am suresinde burada kök anlamına geliyor. Yani o toplumun, o kavmin Allah'ın ayetlerini yalanlayan o kavmin kökünü kazıdı diyor Allah. Kökünü kesti.
Evet.
Ha, Demek ki tedebbür meselenin kökünü düşünme tarzıdır. Bu düşünce tarzı meselenin köküne inen bir düşünce biçimidir. Şimdi Allahu Teala
Yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin bu görünen manaları, sözlük manalarının dışında anlaşılıyor ki başka işler var yani.
tabii onun arka boyutu var ve derinlemesine, köküne inerek bu işi anlama olayı vardır Kur'an-ı Kerim'in.
Evet.
Yani yüzeysel değil de derinlemesine inerek anlamak manası vardır. Aynı zamanda düşünce, bu efela tedebbür dediğimiz düşünce biçimi de aynı zamanda bu işin sosyolojik ve de siyasi boyutu vardır. Çünkü tedbir almak buradan gelir.
Önlem almak.
Ha, önlem almak. Ama bu düşünceyle olacak, yani akılla olacak yani. Aklın bir faaliyetidir tedebbür. Aklın bir faaliyetidir. Dolayısıyla demek ki eğer akıl çalışırsa, eğer insanlar düşünürse meselelere önceden tedbir alırlar. İşte siyasette budur. Siyaset bu tedebbür denen düşüncenin üzerine oturmalıdır. Onun için Eflatun der ki, devletin reisi insanın bedenindeki akıldır der. Akıl beden ülkesinin reisidir. Aynı zamanda akıl toplumu idare edendir. Yani bir toplumu idare eden insanın kendisi et ve kemiği değil, düşüncesidir, beynidir, akıldır yani. İşte bu da tedebbür bu manaya geliyor, tedbir almak anlamına geliyor. Şimdi Allahu Teala şöyle, aklın bu ayeti kerimede aklın tedebbür denen arka boyutu düşünme tarzı ile Kur'an'a yaklaşılmasını istiyor burada. Onlar Kur'an-ı Kerim üzerine düşünmüyorlar mı diyor Allahu Teala.
Yani kalpler üzerinde kilitler mi var demek, Kur'an o kilitleri söker, açar anlamıyla bir bağlantısını kuracaksınız.
Derinlemesine. Var tabii.
Evet.
Şimdi zaten bu tip insanlar, düşünmeyen insanlar cehennemliktir. Bunu وَلَقَدْ زَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ de söylüyor Allah.
Evet, Araf 179'da.
Şimdi o ayete geçmiyorum.
Evet.
Orada gönüllü olup da düşünmeyen, anlamayan insanlar, gözleriyle görmeyenler, kulaklarıyla dinlemeyenleri çoğunu ben cehennem için yarattım diyor Allahu Teala.
Hı hı.
Demek ki insanlar düşünerek cehennemden uzaklaşıyorlar demektir. Cehennemin en büyük engeli düşüncedir, aklını kullanmaktır. Tabii burada Allahu Teala aklın kullanılmasını Kur'an-ı Kerim'in üzerinde istiyor onu. Yani bu Kur'an-ı Kerim'e akılla yaklaşacaksın diyor. Şimdi olay şu.
Hani hocam bazıları diyor ki bir adam ne kadar aklını kullanırsa dinine o kadar az yer kalır.
Kur'an'ı ki
Yani aklını kullananlar, evet, aklını kullananlar dine itibar etmezler.
tam tersi.
Dine itibar edenler de aklını kullanmazlar diyorlar. Oysa Kur'an bunun tam tersini söylüyor.
Tam tersini söylüyor ve dahasını söyleyeyim.
Evet.
Vatandaşlarımız, gerçi biz bunları konuşuyoruz televizyonlarda ama sizin dersinizde, burada programınızda söyleyelim. Allahu Teala iki çeşit vahiy göndermiştir.
Evet.
Bu vahyin birisi akıldır. Herkese vermiştir bunu. Birisi de Kur'an-ı Kerim'dir veya diğer peygamberlere gönderdiği vahiylerdir.
Evet.
Demek ki bu iki vahyi buluşturacağız. Önce Allahu Teala akıl denen vahyi veriyor insana, sonra bu vahiy dediğimiz, kitap dediğimiz vahyi gönderiyor o akla. Bu ikisinin buluşturulması ile insan ancak mutluluğa ulaşabilir.
Evet.
Çünkü dinin hedefi nedir? İnsanı mutluluğa götürmektir. Düşünmeyen insanlar, aklını kullanamayan insanlar, vahiy ile buluşmayan insanlar, Kur'an üzerine düşünmeyen insanlar mutluluğa eremezler. Çünkü onların kalbi yoksa kilitli midir diyor Allah-u Teala. Kilitli bir kalp, kilitli bir gönül, kilitli bir akıl insanı mutluluğa götüremez. Siz şimdi kendi gönlünüzü, kendi aklınızı hapsediyorsunuz, zincire vuruyorsunuz ve ardından sen mutlu olacaksın. Köle mutlu olur mu? Köleler mutlu olabilirler mi? Demek ki aklı özgür olduğu zaman, aklı ve gönlü Kur'an'la buluştuğu zaman insanlar mutlu olacaklardır. Onun için Yüce Allah bu soruyu soruyor buraya. Yani aynen maddi kilit nasıl kilitliyorsa kapıyı, insanlar da psikolojik olarak, manevi olarak kendi gönüllerine kilit vurdukları için bir türlü Kur'an'ı dinleyemiyorlar ve Kur'an üzerine düşünemiyorlar.
Evet.
Bu ayeti kerimede bunu anlatıyor Yüce Rabbim. Sana unutmamak lazım ki Kur'an okulunun, Kur'an üniversitesinin ve Kur'an ahlakının olmazsa olmazı aklını kullanmaktır. Tedebburun da ahlaki bir boyutu vardır efendim. Yani eğer Kur'an ahlakını, 500 sayfalık kitap yazdım biliyorsun.
Evet.
Kur'an ahlakını incelediğimiz zaman, ki bu ayetleri teker teker incelemişim, orada göreceksiniz ki Kur'an ahlakının bir numaralı kaynağında Kur'an var ama aynı zamanda akıl onunla beraber var. İki tane vahiy vardır orada ahlakta.
Tedebbür yapamayan ahlakı koruyamaz.
Siz, ben yakinen bildiğim için izleyici kardeşlerimle paylaşmak istiyorum. Sizin şöyle bir söyleminiz var. Kur'an Üniversitesi diye bir özleminiz var sizin. Yani ilahiyat fakültelerinin Kur'an'la özdeşleşmesi anlamında merkezi programa, Kur'ani merkezi değer belirleme anlamında bir özleminiz var. Hatta Kur'an Üniversitesi'nin dış kapısına şunu yazmalıyız: Bu üniversiteden içeriye aklını kullanmayanlar giremezler diye.
Evet, aynen öyle.
O bunu bütünleştirsin istedim.